günah, bir hata ettinse ya Ayşe, Allah'a istiğfar et, Allah'tan mağfiret dile, o affeder gibi bir sözü de var rivayetin içinde, sahih rivayetin içinde.
Ettiysen
Düşünün. Yani burada hatta İbn Kayyim Hazreti Ayşe'nin olayında Resulullah'ın konumunu şöyle şey yapıyor. Lem yekun ya'lemu hakikatel emr hatta ca'ehu el vahy min Allah. Yani Allah'tan vahiy gelinceye kadar Allah Resulü hakikati bilmiyordu diyor efendim.
kadar bilmiyordu.
Dolayısıyla ne oldu? Efendimiz yani en bilmesi gereken, belki de gayba ilişkin bir kontenjanı varsa orada kullanabileceği bir yerde hep orada bilmediğini efendim o konuda sadece orada efendim eğer böyle bir şey olmuşsa diyor ama asla ve asla iftiraya asla şey vermiyor ve prim vermiyor ve ayetler gelince de zaten iftiraya prim verenlere aynen açıkça şöyle diyor efendim, kendiliklerinden bu apaçık bir iftiradır demeleri gerekmez miydi?
Onu kullanabileceği yerde prim vermiyor.
Anlatabiliyor muyum? Efendim. Onun için kendiliklerinden, yani daha ayet mayet istemeden, vahiy gelmeden, burada terbiyeyi de veriyor aslında.
Gelmeden. Evet.
Efendim. Hüsnü zanla bulunup, efendim, hüsnü zanla bulunup bu apaçık bir iftiraydıdır demeleri gerekmez miydi?
Sınırları da çiziyor. Hüsnü zan.
Efendim. Dolayısıyla orada da öyle. Yine mesela Mekke'den hicret eden kadınlar meselesi var. Müslüman erkeklerle, müşrik erkeklerle mümin kadınların evli kalamayacağına dair ayet-i kerime nazil olduktan sonra böyle aileler vardı. Mesela Hazreti Ömer'in iki hanımı müşrikti. Çok ilginç. Yani bakın, fikir özgürlüğü diyoruz, inanç özgürlüğü diyoruz. Hazreti Ömer almış gelmiş, Medine'de bu hanımlar.
İkisi de müşrik.
Evet, hicretin üstünden 3 yıl daha geçmiş. İkisi de müşrik. Ve Hazreti Ömer bunlarla muaşeretini devam ettiriyor hanım olarak.
Kadın erkek hayatını, aile hayatını devam ettiriyor.
Tabii. Aile hayatı devam ediyor.
Devam ediyor.
Ta ki ayeti kerime yasaklayıncaya kadar. Ve ondan sonra da Hazreti Ömer, bakınız yani Hazreti Ömer'i sert olarak falan diyor.
Tabii, tabii.
Ve onların önüne seçeneği koyuyor. Ya imanı tercih edin ya da buyurun babalarınızın evine dönün.
Ya da
Ve onlar babalarının evine döndüler.
yola çık. Öyle mi?
Eyvallah.
Nikahta kalmadılar.
Hayır, kalmadılar.
Fesubhanallah.
Ya böyle.
Çok ilginç.
İlginç tabii. Yani onlar ya eyyühellezine amenu izâ câekumul mu'minâtu muhacirat efendim femtehinuhunne.
Yani imtihan edin onları. Yani mümin hanımlar muhacir olarak geldiklerinde onları imtihan edin. İmtihan ettiler. Kendilerine sordular. Yani siz kocalarınızdan kaçmak için mi geliyorsunuz?
Geliyorsunuz yoksa
Gerçekten iman ettiniz mi? Yani buraya geliş gayeniz nedir? Başka kafanızda bir şey mi var?
var.
Vesaire gibi bu imtihanı yaptı ve Efendimiz işte bu konuda gayiptir. Ya kalplerindekini ben bilirim efendim. Bunun kalbinde iman var.
Tabii hepsi iman söylüyor diye ayıklayabilirdi.
Bu doğru söylüyor, bu yanlış söylüyor, bu sahtekar. Yani, evet.
Ama ne kadar güzel bir tolerans örneği de aynı zamanda. Yani o Müslümanca müsamaha.
Eyvallah. Tabii. Yine Tebük seferinde Efendimiz'i görüyoruz. Tebük seferinde aslında El-Ced bin Kays Efendimiz'e yalan söyledi. Geldi bir mazeret ileri sürdü. Efendim Ced yani Rum'un sarışın kızları beni orada ayartır.
Sefere çıkılacak, cihada gidilecek değil mi?
Sefere çıkılacak. Tabii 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 tabii.
O ise diyor Rum'un kızları beni ayartır diyor.
Cihada Rum'un kızları beni ayartır diyor. Beni affet seferden diyor. Efendim onları görünce duramam ben diyor. Bir kötülük işlerim.
Duramam diyor.
Efendim dolayısıyla ben gitmeyeyim diyor ve ona izin veriyor Allah Resulü. Ama bu yüzden dolayı Resulullah azar işitti. Lime ezinte lehu. Yani ve minhum men yekulu zen li ve la efendim işte ayet-i kerimenin devamında bu efendim yani işte bana izin ver, beni fitneye sokma.
İlahir.
Efendim beni fitneye düşürme. Benim fitneye düşmeme izin verme gibi bir efendim afallahu ank lime ezinte lehu. Allah seni affetti veya affetsin. Niçin onlara izin verdin diye azar. Evet.
Tazir değil mi?
Hâzihi itabun minallah diyor Taberi'de. Efendim, bu Allah'tan bir azardı.
Bu azar, hitap.
Azardı. Efendim, hitaptı. Dolayısıyla Mescid-i Dırar olayında aynısını görüyoruz.
Aa evet, o da çok ilginç bir hadise.
Tabii çok ilginç bir hadise.
Evet.
Mescid-i Dırar olayı.
Mescid-i Dırar'a gidecek oluyor değil mi Hazreti Peygamber?
Malumunuz tabii tabii davet ediyorlar. Açılış daveti hatta. Efendimiz gitmeyi de kabul ediyor. Efendim. Yani Mescid-i Dırar nedir?
Allah Allah.
Kısaca bir bilgi verelim.
Lütfen, evet.
Efendim Kuba yakınlarında bir mescit yapılıyor. Efendim bu mescit işte yapanlar münafıklar aslında. Aslında kendilerine bir merkez yapıyorlar.
Tabii.
Efendim alternatif olacak ve hatta o merkezden altını oyacaklar İslam toplumunun, Medine İslam Devleti'nin.
Alternatif olmak üzere Dırar.
Tabii efendim ama o zaman dırar falan yok.
Yok.
Kimsenin dırar dediği de yok. Mescid-i Dırar ismini Kur'an koyuyor yani efendim.
Bir de diyor. Evet, evet. Değil mi?
Dolayısıyla Onlar davet ediyorlar. Allah Resulü bunu kabul ediyor. Tebük dönüşü Ramazan'da efendim Zu Evan'daki mescit hakkında ayet-i kerime iniyor. Tevbe suresinin 107-108. Ayetleri iniyor. اَلَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا ve kufran ve tefrikan beynel mu'minine ve irsaden limen haraballahu ve rasulü. Yani Allah ve Resulü ile harp eden kimselerin tarassutu için yapılmış bir mescid olduğunu ve zarar vermek için, yani şer merkezli bir mescid olduğunu tasdik ediyor ayet.
Yok.
Ayet ininceye kadar Allah Resulü bunu bilmiyor.
Ya.
Ve kimse de dönüp de sen nasıl peygambersin falan demiyor. Şimdi yani bizim şeyh olsaydı bilirdi. Ne diyecek? Efendim, yani edep yahu. Gayb edebi. İşte gayb edebi, iman terbiyesi dediğim bu. Efendim. Velid bin Utbe olayı var. Efendim. Beni Mustalik'te 5. yılda efendim fetihten sonra Velid bin Utbe'yi Hazreti Peygamber zekat için yolluyor.
Hı hı.
Efendim.
5. yılda.
Evet. Yok, fetihten sonra.
Fetihten sonra.
Evet, fetihten sonra zekat için yolluyor. Beni Mustalik 5. yılda Müslüman oluyor yani.
Hı hı, tamam.
Fetihten sonra da Velid bin Utbe'yi Allah Resulü zekat için yolluyor.
Yolluyor.
Fakat Velid bin Utbe'nin efendim gelişini ya onlar yanlış anlıyorlar ya da Velid bin Utbe onlarla eskiden olan meselesinden dolayı hiç onlardan zekat istemeksizin dönüyor Resulullah'a gelip onlar zekat vermediler. Efendim diyor.
Diyor.
İn ca'ekum fasikum binebe'in fetebeyyenu ayeti işte bunun üzerine nazil. Bir fasık size haber getirdiği zaman durun araştırın.
Fasıkın getirdiği haberi.
Yani işte bu ayetin sebebi nüzulü bu olaydır. Ama çok ilginçtir. Bunun üzerine az daha savaş açılıyordu üzerlerine.
Hazreti Peygamber çünkü kuvvet gönderiyor.
Tabii ordu sevk ediyor. Ordu sevk ediyor. Az daha bu adamlar gidiyordu. Düşünün. Ama Resulullah bunun hilaf-ı hakikat beyanda bulunduğunu bilmiyor. Yani mutlak olmayan, mukayyet olan bu gaybı bilmiyor.
Evet.
Ve onun içinde mukayyet olan da bilmiyor.
Mukayyet olanı da bilmiyor. Kendi kendine bilmiyor.
Ve Rabbimiz haber veriyor. Rabbimiz. Yine efendim benzer bir şey İbni Übeyrik olayı diye meşhurdur. Ebu Ti'me. Übeyrik oğullarından. Daha doğrusu bu konuda İbni Übeyrik adamın künyesi midir? Yoksa kavminin künyesi midir?
Resmidir.
Ben kavminin künyesi olduğu kanaatindeyim. Efendim kendisinin künyesi Ebu Ti'me isimli bu adam bir zırh çalıyor. Zırhı da götürüp bir Yahudi'ye rehin veriyor.
Efendim çaldığı zırh sonunda Yahudinin yanında yakalanıyor. Yahudi durumu anlatıyor. Bu buradan geldi. O da Yahudi'ye suçu atıyor. Hayır o çaldı bana atıyor diye. Ve Efendimiz'e dava intikal ediyor. Efendimiz Yahudi aleyhine, bu Ebu Tığme lehine davayı sonlandırıyor. Sonlandırıyor. Ama ne oluyor? Yani adamın yalan söylediğini Efendimiz bilmiyor. Ya kalbine okuyuversene. Efendim. Yani ne oluyor peki? Nisa suresinin 105. ayeti nazil oluyor. وَلَا تَكُنْ لِلْخَائِن۪ينَ خَصِيمًا. 105 ve 106. Sakın hainlere arka çıkma. Ve devamı 106. ayet efendim hatta 113. ayete kadar bu konu hakkındadır. İşte burada da Allah Resulü'nün yani ne gaybı bilme iddiası var, ne böyle bir derdi var.
Çok güzel.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu meseleyi niye ele aldığımızı bir daha söylemek istiyorum. Bu meselede bu örnekleri bir